Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuveyt Türk mobil uygulamasında Selime Sor ve mobil uygulama üzerinden banka şube randevusu nasıl alınır bunlara bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle an-, ana menüye giriş yapıyorum ve Selime Sor özelliğine giriş yapıyorum. Kuveyt Türk Mobil'in geliştirdiği Selime Sor özelliği arkadaşlar sizin için dijital bir asistan özelliği. Dijital asistan sayesinde işlemlerinizi, karıştırdığınız işlemleri, anlamadığınız işlemleri, eğer bir hata gördüğünüz işlemleri buradan anında Selime Sor özelliği sayesinde öğrenebilir. Hızlı adımlar sayesinde buradan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ister yazılı şekilde ister de sesli şekilde sorularınızı sorabilirsiniz. Örnek olarak bize birkaç soru göstermiş. Burada I B A N numarasını öğren veya dönüşüm destekli T L katılma hesabının ne olduğunu sorabilirsiniz. I B A N numarası öğren seçeneğine bastığımda gördüğünüz gibi I B A N'ınızı öğrenmem için sizi yönlendirebilirim diyor. Burada ayrıca hesabımıza kolay adres tanımlayabileceğimizden bahsediyor. Birçok özellikten bahsediyor arkadaşlar. Yönlendir dediğimde burada bana ait hesaplar menüsüne yönlendiriyor hemen beni. Hesapların menüsünden istediğim hesabın üzerine tıklayarak I B A N numarasını öğrenebiliyorum bu sayede. Başka bir özelliğine bakalım hemen. Evet, örneğin sim kart blokesi kaldırmak istiyorum ve bunun ayarları da bulamadım. Sim kart yazdığımda gördüğünüz gibi bize anında sim kart bloke kaldırma işlemlerini yönlendiriyor arkadaşlar. Bu sayede aramak istediğimizi bulamadığımız işlemleri buradan bulmamızda şansımız var arkadaşlar. Hemen bir diğer özelliğimize bakalım. Bu da mobil uygulama üzerinden şube randevusunu nasıl alacağımızdan. Şube randevusu al diyorum. Yeni randevu oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi öncelikle şubemizi seçiyoruz. Bize en yakın şubeleri burada bizim konum erişimi iznimizi verdiğimizden dolayı bize tavsiye ediyor. Eğer konum iznimiz açık değilse bunu nasıl açıyoruz? Hemen bakalım. Ayarlar menüsüne giriş yapıyorum te-, cep telefonumda. Ardından Kuveyt mobil uygulamasını buluyorum. Gördüğünüz gibi konum ayarlarından buradan asla seçeneği işaretli ise burada uygulamayı kullanırken veya her zaman seçeneğinden konum özelliğinizi aktif hale getirebilirsiniz. Bu sayede Kuveyt Türk'ün size en yakın şube tercihlerinde bulunmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi en yakın favoriler ve tüm şubeler seçeneğinden şube tercihinde bulunabilirsiniz. Şubeyi seçtikten sonra üzerine tıklıyorum. Tarihi belirliyorum. Hangi zaman aralığında şubeden randevu almak istediğimi seçtikten sonra ardından işlem olayını belirlemem gerekiyor. Burada nakit işlemler, başvuru işlemleri, bireysel hesap açılış işlemlerinden tercihte bulunmam gerekiyor. Çünkü bunun sebebi bazı işlemler gişede halledilirken bazıları bireysel müşteri hizmetlerinde hallediliyor. Buradan yapmak istediğim işlemi belirttikten sonra saat aralığını tercihinde bulunuyorum. Hangi saatler arasında randevu almak istersem onu da belirledikten sonra onay dediğim halinde randevu alabiliyorum arkadaşlar. Şubeye gitmeden ve istediğim saatte giderek fazlaca süre beklemeden işlemlerimi tamamlayabiliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.